Tekirdağ'ın merkez ilçesi Süleymanpaşa'da bir genç kalaycılık mesleğini devam ettiriyor ve son ustalarından. Süleymanpaşa'da Salı Pazarı kurulduğu gün bakırdan yapılmış malzemeleri kalayla kaplayan, çelik ürünleri de parlatan kalaycı ustası Savaş Akçin hem kalaycılık mesleğini yaşatıyor hem geçimini sağlıyor. Dededen kalma kalaycılık mesleğini sürdüren kalaycı ustası Savaş Akçin, Süleymanpaşa'da babası ve kendisinden başka kalaycılık mesleğini yapan kişinin kalmadığını ifade etti.
Kolay gelsin.
Teşekkürler abi, sağ olasın.
Ne işlemi yapıyorsunuz burada şimdi?
Polisaj yapıyoruz abi. Çelik, çelikleri yeniliyoruz.
Yani
Yenileme, ka- ka- kalaylama aynen.
daha önce kalaylama vardı.
Daha önce kalaylama vardı bakırlar içinde. Şimdi çelikler için oluyor. Yani şu an gayet de güzel yani bu şekilde sağlık için de faydası var.
Kaç yıldan beri peki bu işi yapıyorsunuz?
Bizim bu meslek dedelerden gelme, gelen bir meslek. Kalaycılık usulü sonradan çıkan bir meslekti. Bu, bu şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz abi.
Peki Tekirdağ'da, Süleymanpaşa'da sizin gibi kaç kişi var böyle bu işi yapan?
Yani babam var, ben varım, başka kimse yok.
Akçin, insanların artık eskisi gibi bakır kap, tencere kullanmadığını, onun yerine plastik veya alüminyum kullandığını, bu sebeple de işlerinin azaldığını belirtti.
İşler nasıl peki?
İşler abi çat pat oluyor işte ya. Bu da bu pahalılıktan dolayı biraz işler şey yani.
Peki e, işlerde düşüş var yani.
Var var abi.
Yani bu peki kullanılan malzemelerin olmamasından dolayı mı yoksa insanlar yenisi yerine hemen yenisini mi alıyor?
Ya yenisini alamıyor. Yenisini al alamıyor ki bin lira bin beş yüz lira bir takım çaydanlığa istiyorlar yani. Gerçek çeliğe. Normalleri istersen yani teneke karışımı falan demir karışımı oluyor. Onlar da çelik değil zaten. Onlar bile altı yüz lira yedi yüz liradan aşağı değil yani.
Peki size şimdi çaydanlığını getirdi. Ne işlemi yapıyorsunuz şimdi?
Ben iç dış temizliğini yapıyorum böyle. İçini bu şekilde temizliyorum. Dışı da bu şekilde parlıyor.
Kalaycılıkla birlikte çelik parlatma işlerini de yapan kalaycı ustası Akçin, kalaylanmış kapların daha sağlıklı olduğunu, yemeklerin daha lezzetli olduğunu söyledi. Plastik ve alüminyum ürünlerin sağlıksız olduğunu ve bu sebeple de hastalıkların çoğaldığını ifade etti.
Yani sağlığa zararlı değil.
Değil. Aslında bakır kaba bir dönüş olsa çok daha sağlıklı ve hijyen olur. İnsanlarımıza daha çok e, sağlığı yerine gelir diye düşünüyorum ben. Şimdiki insanlarımızda bir sürü hastaneler açıldı. Ya hastaneler açıldı ama neden açıldı? İnsanlar sağlıksız e, madenleri kullandıkları için. Plastik sağlıksız, alüminyum sağlıksız. Bunlar hayatımıza girdiğinden beri hastaneler bile çoğaldı yani. Önceden hastane mi vardı?